Merhaba arkadaşlar, merhaba canlar, merhaba dostlar. Hepiniz yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugünkü videomuzun konusu BONUS PASS. Bildiğiniz gibi her sezon olduğu gibi Royal Pass da geliyor. Fakat P U B G dedi ki biz paraya doyamadık. Bu sefer de Royal Pass'ın üstüne bir de BONUS PASS getiriyoruz dedi. Ve Bonus Pass'i getirdi. Bu Bonus Pass'in özellikleri, içeriklerini sizinle beraber inceleyelim dedim. İncelemeden önce bir beğeni, bir de abonelik atarsan kardeşim beni çok mutlu edersin. Ne diyoruz? Vıcık diyoruz. Videoya geçiyoruz. Şimdi canım kardeşim, bildiğin gibi burada sağ üst taraftan Royal Pass'a giriyorsun. Her sezon olduğu gibi burada haftalık görevlerin var. Bunları dolduruyorsun, ediyorsun falan filan derken burada yüz seviye olana kadar sana çeşitli materyal, üst, müst ve en önemlisi bizi en çok ilgilendiren Royal Pass'ı satın aldığında U C geri alımı var. Yani sana belirli seviyeye geldiğinde yirmişer, kırkar, altmışar, seksener sana U C geri dönümü yapıyor. Ve bunları düşünerek sağ olsunlar bizi de düşünerek, yani cebimizi düşünerek demişler ki bu birden yüze kadar olan bütün seviyelerdeki, yani belirli seviyelerdeki U C'leri toplarsan bir bonus pass satın alabiliyorsun kardeşim. Bunun mantığı bence böyle. Yani bedavaya getiriyorsun bonus pası. Hele, hele ki yüzde otuz indirim yapmışlar. Kendi aralarında paslaşmışlar. Bunların hepsini topladığında ben sizin için hiç zamanınızı kay- almamak için topladım kardeşim. yedi yüz küsür U C yapıyor. Tam yedi yüz U C yapmasa yedi yüz yirmi falan. Şu an hatırlamıyorum. yedi yüz U C yapıyor. E bizim bonus pasımız ne kadar abi? altı yüz otuz. Ben önceki videolardan bildiğiniz gibi ben ilk günden direkt zaten Royal Pass'ımı fullledim. Ondan dolayı bana bu U C'yi geri iade etti buradaki hepsini. Bonus pass'imize gelirsek bonus pass'imizin özelliği yüz değil yüz on seviye olması ve belirli seviyelerde bize a böyle bonus pass sürpriz sandık, rastgele şu ödüllerin kilidini açmak, modifikasyon parçası, modifikasyon parçası iki, boya, motor çekirdeği gibi tarzında bir sürü şeyler veriyor ve bu ne işe yaradığını bilmediğim değişik bir değerli bir öğe diyor. Dükkanda alışveriş yapar diyor ve en can alıcı noktalardan bir tanesi otuzuncu seviyede ve altmışıncı seviyede diyor ki ya diyor ki bu motoru al, yükseltilebilir bir motor. Bence aşırı can yakıcı bir motor. Veya bu D P'yi al diyor sana. D P'yi aslında kullanmayı severim ama bana karşı kullanıldığında çok sinir kaparım. Hele böyle yere yatıp böyle dört x, üç x, altı x spray atıyorlar ya, kafayı yiyorum. Şimdi seviye birde direkt bize şöyle güzel bir set veriyor.
Setimizden sonra işte parçacıklar, oda kartları, böyle bir flash bombası. Hayatımda bir kez bile kullanmadım. Motor merkezi, bu çok önemli. Bu arabayı, buggy, motor olsun bunları yükseltilebilmek için çok önemli parçacıklardan bir tanesi. Seviye yirmide tekrardan bir kask veriyor bize abimiz. Burada modifikasyon parçası derken seviye otuza geldiğinde bunlardan seçim yapmanı istiyor senden. Ondan sonra böyle devam ediyor. Seviye kırkta bir çanta veriyormuş. Ha bunlar destansı çanta değil. Seviye iki, üç, üç fark etmiyor. Bir motor, güzel süsleme parçası. Oo, tava. Kozmik sıçrayış. Sıçrayış. Bu da güzel abicim. Burada yine aynı şekilde devam ediyor. altmışta tekrardan, yani otuzda motor alıyorsan altmışta D P'yi alabiliyorsun. Sadece otuza kadar gidip devam gitmemek aşırı saçma. Zaten bu oyunu oynuyorsan bu görevleri her türlü tamamlıyorsun. altmışa geldik abi. altmıştan sonra zaten hep standart. Ne olduğunu bilmediğim bu A G ve sürpriz parçalık parçacıklar. Peki ben devamlı oynadığım için ve bir sürü tamamlanmayan görevlerim vardı. Ve bunları tamamladım. Ben zaten seviye otuz üç olmuşum bile. Bonus pası da satın aldım mı kardeşim? Hayırlı uğurlu olsun diyoruz.
Tebrik ederim.
Buradan bunu kapata bastığında burada zaten beni direkt otuz üç seviye kadar, yani ben direkt motor mu D P mi seçimini yapabileceğim. Hepsine bas diyorum. Diyor ki bana motor mu D P mi, D P mi, motor mu, motor mu, D P mi? İlk önce D P'yi alıyorum. Ve veri kedisi D P'ciyim. Seviye bir tabii ki de. Kuşanmama gerek yok abi. Şöyle gösterelim. Buradan bir sürü şeyler verdik. Tamam dedi. Şimdi rütbe alıyoruz abi. yetmiş yedi istiyor. yedi bin altı yüz on U C.
Five minutes later.
Kısa bir aradan sonra U C'mizi yükledikten sonra direkten seviye yüz dört olmak için satın al diyor. Abicim ben yüz on seviye olmak istiyorum ve direktmenden fulllemek istiyorum abicim. Ve direktmenden boom! yüz on seviyeyi patlatıyoruz abicim. Teşekkür ederiz. Hepsini aldık. Şöyle tekrardan göz gezdirmek istiyorum. Benim en merak ettiğim olan şu sürprizlerden bana neler çıkacak abi. Buna bir tamam dedik. Gördüğünüz gibi yüz on seviye maxladık abi. Bütün her şey alındı. Şu an tamamdır. Şimdi buradan envantere giriyoruz. Bu yeni gelen setimize daha bir şöyle bir giyelim. Nereden bunun kafalı? Abi bunun kafalığı hangisiydi la? Buydu galiba. Yok oğlum bu olamaz. Neyse boş ver. Kafalık lazım değil. Motosikletlerimize bir tanesi daha eklendi. Severiz abicim. Silah ne abi? Makineli. Ha, D P'de ilk yükseltilebilir D P'mi de almışım. O da iyi abicim. Buradan bombalarımıza falan filan geldi. Onları sonra bakarız. Bu arada kullan derken bende yok ki abi yükseltilebilir. Neyse onu sonra bakarız abicim. Burada bir sürü şeyler. Evet. Önemli olan bakalım bonus pass sürpriz sandığımızdan neler çıkacak. Bu arada burada yirmi beş tane olmuş. Buradan iki tane de parçacık Yapalım abi. Ondan sonra gelelim abicim. Şu sürpriz. Lan nereye kayboldu? Aha baga gir. Oğlum kutucuklarım. Ha buradaymış. Korktum bir yana.
Çok korktum bir anda, acayip korktum.
Kullan diyoruz abi. on tanesinden.
Bu ne?
Abi bunun için mi ben fullledim ya? yirmi dokuz tane boy için mi fullledim ben abi ya? P U B G kalbimi kırdın. Kalbimi kırdın şu an.
Bana ne koyayım?
O zaman madem bu işe girişmişken şunları bir kullanalım sizinle beraber. Abi bunlardan... Aha! Aga be!
Aga be.
Lan ben bir yandan dedim aha geldi. Hop! Güm! Vurdum! Ve gol oldu. Hani hep sevindiriyorsun ve kursağında bırakıyorsun. Kardeşim. Bu basılacak. Var mı bir altın premium? Varmış abi. Ana! Düşünsene la bu buradan çıkıyor.
Tabii efendim.
Yeniden diyoruz. Bak onun şeyi burada. Tak hemen diyor. Bak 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 hemen tak tak. Hemen beyni error. Olmadı. O zaman sakinleş. Sonuncusunda keramet vardır derler. Basıyoruz ve bekliyoruz. Alıp gidiyoruz abi. Aynen. Sen git ben geliyorum.
Tamam, görüşürüz sonra. Hadi.
Başka var mı? Yok abicim. Bu kadarcıkmış. Yani Royal Pass'ımızda bonus pass'ımızı fullledikten sonra elimize güzel şeyler geçiyor. Araba olsun, D P silah olsun, U C'ler olsun. Benden size tavsiye, bunu daha fulllemediyseniz, U C'niz duruyorsa harcamayın. Bonus pass alın. Bu da güzel bir keyif. Aslında var ya şurada atölye, laboratuvar. Şuradan hmm, son görünüş. Güzel abi. Ölüm duyurusu. Aslında tontiş ha, kötü değil. Vurma efekti, bir süsleme yuvası. Ha, süslemesi de böyle. Güzel abi. Bu bizon da bildiğiniz gibi Royal Pass'tan çıkıyor. Ölüm duyurusu. Ama ben aslında var ya şurada benim bir ke- <laughs> keleşim vardı. Abu. Ölüm duyurusu yapabiliyorum ha şu an. Neyse biraz daha bekleyelim. Evet canlarım, bonus pass'la ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Bütün özelliklerini sizinle beraber gördük. Elbiselerimizi aldık, parçacıklarımızı aldık. Ondan sonra motorumuzu yükseltilebilir D P ile yükseltilebilir motorumuzu da hepsini bedavadan cıngıltladık aga. Böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız beğeni atıp abone olmayı unutmayın. Ve eğer bir yanlışım olursa yorumlarda belirtin ki ben de kendimi düzelteyim kardeşim. Allah'a emanetsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki sonraki videoda, bir sonraki videoda görüşmek üzere.